Adamlar zaten milli, milletvekili olmuşlar. Milletvekili olunca da dokunulmazlık zırhına girmişler. Değil mi? Adamı Demirtaş ifadeye çağırıyorlar, gitmiyor. İfadeye çağırsan gitmiyor. P K K terörist değil diyor. Onu diyor, bunu diyor. Hiç adamlar la yüsel. Hiç sorulmuyor bunlara bir şey. Ama Allah soracak Celle Celaluhu. Allah bu hükümeti de muvaffak edecek, hesaplarını sorduracak inşallah. İnşallah dua edelim de bu hükümet bu işleri görsün. Allah gördürsün fazl-ı keremiyle. Bütün bu hesapları sordursun fazl-ı kerem. Vatan hainlerinden, millet düşmanlarından Allah intikamımızı aldırsın fazl-ı kerem. Amin. Biz ne yapabiliriz? Bizim elimizden bir şey gelmez. Ama kanunen suç olan şeyler var. Teröristi övüyorsun, efendim suçu teşvik ediyorsun. Bunlar hepsi suç. E bunların hepsi ifade vermesi lazım. Biz yanlış yere, yalan yere, iftiralarla üç kere hapse girdik çıktık ya. Hiçbir şey suç yokken. Suç diye bir şey yok. Ben iki bin ikide hapisteyken benim yargılandığım üç yüz on ikinci madde fikir özgürlüğüne giriyor. İşte deprem ilahi ikazdır sözümden yattım. İki sene yedi ay ceza aldım. Madde kaldırıldı ya. Ben Bandırma'da yatıyorum. Yasadan çıktı ceza maddesi. Biz de dedik ki yasadan kaldırıldı, bir daha müracaat edelim bari. Yani kanun cezalık olmaktan çıktı. Fikir özgürlüğü dediler, herkes istediğini konuşur, bu ne ya dediler, kaldırdılar. Biz de ne bilelim, var da dört beş ay daha yat- yatacağımız. E dedik belki şey olur. Ta Bandırma'dan buraya geldi. on beş yirmi saatte getiriyorlar. Şeylerle, kelepçeler, bilmem neler, kan arabası gibi zulümler, eziyetler, tuvalete efendim adamı bağlamışlar bana, tuvalete girersen beraber giriyorsun, o sana bakıyor, sen ona bakıyorsun, ya bırak elim ya. Böyle ne işkenceler, kemiklerimiz neler ettiler, neler ettiler, ne zulümler ettiler de. E şimdi bir boşuna geldik buraya. O zaman D G M zamanı. Boşuna geldik, on beş saatte geldik, on beş saatte gittik. Ya abdestin dalı patlasan abdese indirmiyor. Çatlasan indirmiyor ya. Böyle zulümler altına geldik. Ya kanun kalktı şey, cezadan madde çıktı. Dediler ki sana uygulamıyoruz. E, uygulamadılar ve beni son gününe kadar yatırdılar. Halbuki öyle bir kanun yok şu an. Cezalık değil. Ve ben içerideyken kanun değişti. Değiştiği halde uygulamadılar. Bunlar böyle. Onun için biz hukuk dışı bir şey istemiyoruz. Ama sen bu kadar hakiki suç işliyorsun. Askeri polisi şehit eden adamı övüyorsun. Bunlara terörist değil diyorsun. Yani buna hakiki suç yani. Hakiki suç olduğu halde ceza almıyorlar. Bir kayyum atandı diye ortalığı kaldırıyor. Ya bu adam, bu belediye bütün paraları bilmem neleri teröristlere vermiş.
Milletin elektriği yok, suyu yok. Doğuda, Güneydoğu millet aç, açık, perişan. Gidip onlara bir yardım edeceğine belediye olarak hendek kazıyor. Oradan doğum yapacak kadın, sancılı kadın hendekten geçemiyor. Çocuğu ölüyor, kadın ölüyor. Ya bu senin kendi halkın. Kürtse bu da Kürt. Ya ne hendek kazıyorsun ya? Yol açmak imandandır, yol kapatmak küfürdendir, gavurluktandır. Hendek, belediye hendek kazıyor. Niye adam hastaneye yetişemesin diye. Ya nasıl bir şey ya? Kayyum atıyorsun, bütün dünya ayağa kalkıyor. Tayyip Bey'in dediği gibi. Çoktan olmalıydı diyor yani. Adamcağız demek ki evvelden beri istiyor da e bunlar yani bir, bir şey yapan yok. Neyse işte bakan değişti, bir şeyler oldu da değil mi elhamdülillah? E şimdi biraz icraatlar gözle görülür, elle tutulur hale geldi. Allah bu yeni İçişleri Bakanı da muvaffak eyle.